Heaven's California.
Merhaba arkadaşlar, ben Tamer. Bugün sizlerle birlikte FİFAA Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Bugün bir sürü paket açacağız. Yani bir sürü derken gerçekten bir sürü paket açacağız. İlk başta yanlış yere girdim, özür dilerim. Aslında şuradan da şunu alabiliriz. Bunu açalım bir. Daha sonra açtım. Şimdi 5 tane bilet koçanı paketimiz var. Onları açacağız. Sonra FİFAA Mobil paketi alacağız. Hemen şunları bir açalım. Bir 100 bin falan gelirse aslında hiç de kötü olmaz arkadaşlar. Daha fazla paket açarız. Hemen bunu da açalım. 125, 500 ve 500 jeton. Bunu teker teker açacağım. Daha garanti olsun diye. 250 ve 500. Aslında fazla kötü gelmiyor. Onlar birleşti yani bir 10.000 falan ediyor da o az yani. Ne kadar az geldi beyler. Yani 5 taneden bu kadar az geldiğini tahmin etmemiştim. Gerçekten de az geldi. Bunu da sonra da açalım bu paketi. Bir pazara girelim. Sat. Şunları satalım bir. Arkadaşlar bir 3 aydan beri video atmıyorum YouTube'a. Neden atmıyorum bilmiyorum. Yani okuldaki arkadaşlar neden video atmıyorsun, at at falan diyorlar da yani. Yok ya. Canım istediğimi atarım. Benim için sıkıntı yok. Ama sizin için var işte o sıkıntı. Benim için olmasa bile sizin için var. Hem bu paketlerimizi hemen mağazaya girelim. Buradan hangi paketlerden alalım? Bir tane Bundesliga paketi alırsam kötü olur. Az paket açarız. Hemen mavi yıldızı almam zaten. Oyuncu paketleri. Buradan FİFAA Mobil paketi alabilirim. Bunu zaten alamam. Bakalım. Bir tane 75 binlik paket vardı. Onu alalım bir tanesini. Alsam mı bunu? Bunu. Şunu alsam mı diye düşünüyorum. Evet. Bu turnuva paketini de 75 bin. Ha, bayağı az paket açarız. Direkt ben bunlardan alacağım. Ama isteğinize göre bir dahaki videoda onları açabilirim. Turnuva paketinden. Eğer kaybolmazsa. Hem bu videoda sadece FİFAA Mobil paket açalım. Çünkü FİFAA Mobil paketinden Neymar çıkardım.
Bunu açılsın bir. Of. Niye video öncesi yapmadıysam onları da. Arkadaşlar isteğinize göre FIFA 15 çekeceğim. İsteğinize göre. İsterseniz çekerim, istemezseniz çekmeyeceğim. Bu arada dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim. Çünkü balkonun kapısı açık. Hava çok sıcak. O yüzden. Şimdi arkadaşlar tam 11 tane paket açacağız. Tam 11 tane. Tam 11 tane paket açacağız. 10 tanesi FIFA Mobile, bir tanesi de günlük. Hemen günlükten başlayalım hatta. Hadi biz Elit Carlos Martinez, bunu satamıyoruz zaten. Günlükten çıkanları satamıyoruz galiba. Lucic, Madden, Sakai, Ander Luis, Bellerorta. O zaman 4 tane altın geldi. İyi bu. Planda kullanabilirim. Ben bunu da açalım. Mobil paketleri. Fletcher, Leox ve Elit geliyor Hakan. Elit geliyor. Elit. Elit geliyor. Olsun ya da 3 tane altın geliyor. En az bir tane altın gelme olsalar da 3 tane de iyi. Aslında full altın gelse çok güzel olur. Burası hiç tane oyuncunun tipi yüklenmemiş oyuna ya da simsiyah. Bunlardan da bir şey gelmedi. Büyük ihtimalle elit oyuncu çıkartamayacağız beyler bu videoda. Ronaldo. Aa bak Ronaldo geldi. Ronaldo. Çakma Ronaldo. Bak bundan 2 tane geldi. Ya bir tane adam akıllı oyuncu çıkartalım da fiyatı olan. Danilo geldi. Danilo geldi. 78 oyuncu. Real Madrid'de, o yüzden sevindim. Brezilya'da La Liga. Bir tane adam akıllı oyuncu çıkartabildik yani. Danilo. Sağ bek. Büyük ihtimal Danilo yedeklerdeydi büyük ihtimalle. Bilmiyorum da. Real Madrid pek fazla takip ediyorum. Ben Barcelona'cıyım. Matheus, Osei, Tyler, Alşamari, Ruben Superet. Videoda bir tane bile elit gelmedi ya. Helal olsun sana FIFA. Helal olsun EA. Sıçar. Hacı. Büyük. Dixon. Türk oyuncu geldi, Türk. Adamın ismi büyükmüş. Değişik bir isim. Ama olabilir. Ya da soyadı büyüktür. Bunları hızlı hızlı açalım. Direkt tümünü aç yapalım. Bir tane bile elit gelmedi ya. Helal olsun sana EA. Helal olsun.
Hiçbir şey gelmedi neredeyse. Bir Danilo 78 oynuyor. O iyi. Onu iyi fiyatta.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
İbrahimovic geldi. İbrahimovic.
Under
Son paketten İbrahimovic geldi beyler. İbrahimovic çıkarttık. İbrahimovic çıkarttık beyler. İbrahimovic. Yanlış duymadınız. İbrahimovic çıkarttık. Son paketten. Son paketten İbrahimovic çıkarttık. İyi, sana helal olmasın. Çünkü bu kadar paket açtık. Ayıp ettim. Sağ kanatımız var bizim. Sağ forvette o değil mi? Ederi satarım. Gomez yerine bir şey koyabiliyor mu? Düşüklerden koyacağım. Gomez'e satarız. Şu ikisi de satılmıyor zaten. Bu da satılmıyor. Bu da satılmıyor. Bakın kaleci Çeç. İbrahimovic çıkarttık gibi. İbrahimovic'in fiyatlarına bakalım bir isterseniz. Planlara girdim ya. Ara. İbra yazsak çıkar zaten de. Burada 84 takım. Hangi ligdeydi lan? Bundesliga değil de ben bir deneyeyim. Evet. Lig 1'de mi? Lanet olsun. Premier Lig'de mi? Evet, buradaymış. Arayalım. 35 bin ediyor. O da iyi. O da iyi. Yaklaşık 35 bine gider bu. 35 bin mi ediyor? 30 bin. 30 bine satarız biz bunu. Sata tıklayalım. Berat'ı satamıyoruz zaten. Bir boka da yaramıyor adam. Minimum 29 bin koyalım. En fazla 30 bin. Gönder. Fazla, fazla para etmiyor bu. Ben bu Eder'i de şeyden çıkarttım arkadaşlar. Siz söyleyin. İsmini unuttum. Günlük oyuncu şeyinden çıkarttım. İbrahimovic'in başka... Yani şuraya herhalde o yüzden. İbrahimovic çıkarttık. Son paketten İbrahimovic geldi arkadaşlar. O da iyi arkadaşlar, o da iyi. Son paketten... Şimdi bir elde atak yapalım. Bir elde atak modu oynayalım. Sonra videoyu bitireceğim. Evet.
Hatta bir planlara bakalım, sonra ataklarını yatalım. Yükseltmeler diyelim. Altın oyuncu takası. Bir seçkin kupa verir bak bana. Yes. Daha sonra açalım. Değil mi? Hepsini birden açalım. Buradan daha çıkmıyor. Gümüş oyuncuları da verelim. Bunlardan daha fazla çıkmadı. Altından daha fazla çıktı yani. Takımım. Öylere bak. Bak şimdi 3 tane seçkin. 3 tane seçkin kupa gelecek. Hepsi bronz geliyormuş, düşünsenize. Bronz. Gümüş. Bronz. Altın, bronz. Bronz. O yüzden altın çıkarttık. Onu kaçalım bir tane. Bir tane büyük ihtimal İbrahimovic'e de Eder falan satıldı. Gümüş, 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 altın, gümüş, bronz, seçkin kupa. Seçkin kupa geldi. Bir tane de altılık, geri kalan da zaten onluk. Onları açarız sonradan. Ha, bir tane daha satıldı. Gümüş, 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 gümüş. Burada gümüş çıkarttık. Şimdi bir tane daha geliyor, bakın bak. Bir tanesinden iki tane seçkin kupa çıkartacağız. Altın, gümüş, gümüş, altın. Güzel altınımız oldu en azından. İki tane altın verdi. O da güzel. Bronz, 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 bronz. Bronz, bronz, bronz. Bronz. Şaka yapıyorsun EA. Şaka yapıyorsun. Oha. Full bronz verdi. Full. Hemen planlar. Arkadaşlar hayatımda hiç yapmadığım bir şey deneyeceğim. Bunu hayatımda hiç yapmadım. Ve olmuyor. Bir tane dönüştürelim değil. Bu pozisyon dışında hayatımda hiç yapmadım arkadaşlar. Sizlerle bir kere yapalım. Gümüş kupa da bayağı çıkmış. Altın kupayı hemen alalım. En azından bir tane seçkin kupa çıkarttık. O da güzel. Hayatımda hiç pozisyon dışı açmadım. Hadi adam akıllı bir oyuncu ver bize. Adam akıllı bir oyuncu ver. Adam akıllı bir tane oyuncu veriyor bundan. Hayır. Aa! Bu pozisyon dışı herhalde. Bunu mu veriyorsun? 75'lik pozisyon dışı ha böyle. Olsun. Olsun. Yarısından fazlası bronz zaten. Baksanıza. <laughs> Ailecek bronz.
Aslında bir tane altın yapıp altın oyuncu mu alalım? Yok, altın oyuncu alalım. Seçkinden kaç tane istiyorsun? 11 tane istiyorsun. Bir dahaki videoda seçkin oyuncu almaya çalışalım. Şimdi bir atak modu atalım ve bitirelim. Aha, o da satıldı. Oha. İbrahimovic satın. İki tane daha paket açmayalım. Bir dahaki videoda açarız paketlerimi. Buradan da hemen ödülümüzü alalım. Bu çocukla kapışalım hemen. Veya adam. Çocuğun resmi kapışabilir. Bir de kadromu göstereyim, sonra videoyu bitiririm. Çünkü çok uzun oldu, farkındayım. 11 dakika falan olmuştur. Bakayım. Yok, yazmıyor. Yazsaydı güzel olabilirdi. Hemen bir oynayalım. Başla. Castro. Açtı ortasını Castro. Kırıl. Kaleci. Evet arkadaşlar, geldim. Zil çaldı, o yüzden gittim. Tripper. Oğlum sağ bek buraya nasıl geliyor? Neymar pas istedi. Carroll. Bir tane bile gol atamadık hala. Neymar. Neymar. Çek şutunu Neymar. Çek şutunu. Korner. Kornerden bir tane gol atacağız. Bakın şimdi. Olmadı. Hemen şuradan. Oha. Rodriguez defans oyuncusu, sen ne yapıyorsun burada defans oyuncusu? Neymar. Neymar. Neymar gidiyor. Aşırtma olmadı. Oyuncuya çarptı. Hala bir tane bile gol atamadık. Carroll. Bu atar şimdi. Roket gibi gitti, direğe çarptı. Roket gibi gitti, direğe çarptı. Hala bir tane bile gol atamadık. Castro çekti. Castro. Castro. Hoca fol ya. Şlak. Offside. Castro. Ya ne yapıyorsun ya? Carroll ya. Neymar. O bir tane bile gol atamadık şu ana kadar. Rodriguez atamıyor zaten. Neyine çekil çekil diyorum. Baksana. <laughs> Neymar ne yaptın lan öyle? Neymar'ı gördünüz mü? Bir tane gol atalım bari. Değil mi? Verratti. Abi bir tane dahi atamadık. İlk yarı bitti. Yani ilk yarı atak modunda bir tane dahi gol atamadık. Helal olsun bize.
Evet arkadaşlar, bu videodan da o kadardı. Hepinizi seviyorum. Bye bye.